Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube'a tekrardan merhaba. <laughs> Bugün Sudem'le bisiklet turu, köfte ekmek ve bisiklet için yeni aldığımız malzemeleri takacağız. Şimdi ben geldim Millet Bahçesi'ne. Sudem bekliyorum. O da geldikten sonra ürünlerimizi takacağız. Benim mekan oradan doğru gelecek, şu karşıdan. Şu an beklemece. Sudem gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, sevgilim geliyor. Görüyorsunuz şu an karşıda. Netleyemedim ama. Evet, buraya doğru geliyor, geliyor. Ay. Benim sevgilim geliyor. Geliyor, geliyor. <laughs>
Buluştuk, kavuşuldu sonunda. Şimdi millet bak köfte ekmek date'i.
Köfte ekmek ve kusurlu ayranı.
<laughs> Susurluk.
Dur bakayım ben açayım, hazırlayayım sana.
Hı.
Benim özel
Evet, köfte ekmek açılışı.
özel yapımı evde.
Erdem şefin ellerinden. Hemen bir içini göster.
Ay, ay.
Ay ay.
Bol köfteli.
O bol köfte. <laughs> O, aşkım ne yaptın o kadar köfteyi?
Bu seninki.
<laughs>
Bu da seninki bak.
Çok fazla. Şimdi biz bunları buna gömüp videoya devam.
Evet. Gömüp sonra bisiklet şeylerini yapmaya devam edeceğiz.
Aynen bisiklet parçalarını yapacağız. Kedi gel arkadaşlar, misafirimiz var.
Hemen kokuyu duydu.
Ama gitsen olur mu?
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay, hadi git. Köpüşleri doyurduk <laughs> şimdi. Bisiklet.
Bisikletlerimizi yapmaya, bunlar malzemeler.
Aynen.
Bu bisiklet.
Bisikletlerimiz.
Bunlar sevgiliminki. <laughs> Bu da sevgilim. Ay, kameraya geçtim yine.
<laughs> Şimdi Erdem Usta.
Benim koltuklar çıkarım.
Erdem Usta bugün <laughs> inşallah bir şeyleri halledecek. <laughs>
Ben bunu çıkardıydım. Yine aynısını yapacağız.
Galiba birazcık zorlayıcı. Ne yapıyorsun ki?
Evet abi.
Vidasını mı gevşetiyorsun? Bizim Mercedesler. Mercedes bir, Mercedes iki. <laughs> Oo.
Neden gevşeyince çıkıyor hemen.
Çıktı.
Birinci tamam.
Arkadaşlar bu birazcık bizim e, popişimizi ağrıtmaya başlatmıştı.
Bir de onların arkasına bak, şey de var sarı. Ben geçen gördüm sökünce.
Aa, ışık. Ay pardon, çekememişim.
Ha, seninkinde de var bak.
Aa.
Ben geçen gördüm söküyordu.
E, bu ışıklar nasıl yanıyordu? Biz niye keşfettik?
Yok yanmıyor onlar, şey araba falan geçerken farı vuruyor ya.
He. Bunlar birazcık bizim popişimizi ağrıtıyordu.
Bizim aldıklarımız daha iyi. Bak göster bizim aldıklarımız.
Şimdi bizim ağırlıklarımıza bakın. Yani o kadar güzel ki.
Bizim aldıklarımız daha iyi.
Şöyle çok havalı, artık rahat rahat süreceğiz uzun uzun.
Hadi bakalım.
Ha gayret. Allah, bisiklet düşüyor.
Kadar kurtuldu.
Evet, şimdi takma kısmına geçeceğiz de inşallah yapacağız. Yapıp geri geliyoruz. <laughs> Evet, takım aşamasındayız.
Düz değil mi şu an?
Wow. Aynen düz şu an.
Tam bayağı yumuşak bak.
Bakayım. Bayağı yumuşak. Güzel güzel. Evet, hiçbir şey ben, ben yapmıyorum. Çok güzel bir duygu. <laughs> Hepsini Erdem yapıyor.
Hadi ışıkları takarız.
<laughs> Onu bile becereceğimden şüpheliyim.
Hadi ya.
Yani sen varken ben mi yapacağım bir de?
Ne?
<laughs>
Ne sağlam oldu ya.
Bayağı güzel oldu. Oturma aşamasına geçeyim mi? Beni çekecek mi?
Fırla bakayım bir de.
Hemen bir şey yapayım.
Deneme.
Deneme testi.
Lan benim koltuk yok.
Wow. Oo.
Yumuşak değil mi bayağı?
<laughs> Bayağı iyidir. Şöyle deniyorum hemen.
Ufak bir tur.
Bayağı yumuşak.
Biz serte alışık olunca <laughs>
Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi.
artık çukurlardan geçince götümüz ağrımayacak.
Artık bayağı iyi. Gözüm acımayacak. Beğendim. Test sürüşünü geçti.
Şimdi sıra benimkinde. Tut bakayım. Tut park edeyim bunu.
Ha.
Öyle koy direkt. Işık şeyleri takarız zaten.
Hı.
Ama seviyesi iyi değil mi? Çok şey değil.
Çok iyi, çok iyi.
Tut bakayım. Remote nerede? Aa, intihar.
<laughs> Şey bu ne oluyor? Ee, aa bir şey oldu.
Çamur çamur.
Çamur. <laughs> Şey var ya videolarda.
Ne?
Böyle şeyli an olunca böyle. <laughs> Ne denirdi unuttum. Neyse. <laughs> Kestik. <laughs> Burası da bayağı gölge, çok güzel esiyor.
Tam bize göre yapmışlar.
Birazcık Kent Park vlog. Yani bir deyişle Suriye Park.
Suri.
Suriye.
Sonradan Aziz Duran oldu.
<laughs>
Sürekli isim değişiyor.
Değil mi şu an? Ay bir de burada şey var ya, hava yeri.
Evet.
O bayağı iyi zaten.
Bak bizimkine bak bir de.
Bizimkiler zaten öldü.
Şuna bakın, bir de şuna bakın. Yani çok iyi.
Daha sonra çukurlara girince pat.
<laughs> Çok iyi ya.
Işıkları yine takarız da biraz hava kararınca yine onları şey yaparız. Ama bayağı aydınlatıyor ya.
Burada da kırmızı şeyler var. Onlar da onun gibi mi? Onlar ne?
Ha bu da onun için. Harbi onun koltukta da varmış ha. Şimdi gördüm ben daha.
Evet.
Aldığımız oraya bakmadık hiç.
<laughs> Hemen fark ederim hemen. <laughs> Şimdi sen deneme, deneme sürüşü yap.
Değil mi?
Tabii ki de süreceksin. <laughs>
E ben gidiyorum.
Çok iyi değil mi?
Bayağı iyiymiş ya.
<laughs> Ezecekti beni. Çok iyi o.
Ama sanki benimki biraz yüksek mi oldu?
Seninki biraz bilmem.
Şurası. Onu indireyim biraz.
İndir. <laughs> Geldik. Şimdi açıyorum.
iki
Allah.
üç dört. Koltuklarımız mükemmel oldu. Detay çekeyim. <laughs> Şey ver kız. Şunu, şunu kaldırıyorum daha net.
Ha, şeymiş.
İlk, ilk aldı ki ben de baktım dedim.
Oo.
Görüyor musun? Daha net bayağı.
Ay selam arkadaşlar, kendinizi görün. <laughs>
Evet. <laughs> İkimiz olduk videoda. Ya bakayım ben şey yapayım. Tut bakayım. Tam nasıl, ne tarafa taksak? Biraz şöyle kaydırırız. Şöyle şuralarda olsa dönüyor zaten.
Ha, kolaymış takımı bayağı.
Hmm, bir şey yok ki. Onu oraya geçiriyor. Zaten böyle de oluyor.
Ha, evet ya.
Böyle olsa denk.
Oo, böyle böyle yandan gelen araçları görürüz. Değil mi?
Zili, zili az daha kaydırırız şöyle.
Aynen, zil azıcık daha kaydırırız.
İyi oldu değil mi? Dur bakayım.
Bence de güzel.
Elime şey yapar mı? Bir şey olmaz herhalde. Hani.
Bir şey olmaz ya, ayarlarız onu sürerken kendimiz.
Daha geliyor mu ki? Dur bakayım. Ah, daha da sıkı olsun. Heh.
Düşmesin.
Şu an bayağı sıkı oldu. Bak sallanmıyor.
Evet, bayağı sağlam oldu.
Diğer tarafa da takalım. Ya paketlerimiz uçuyor.
<laughs> Poşet yakalama seansı.
Uçsun boş ver.
Ben kaldım bunlara, ben de baktım diyorum. Bunlar niye böyle? Baksana.
Buğulu değil mi? Öyle gözüküyor.
Benim pis gösteriyor.
Pis. Aa.
Benim eyvah. Ama açabilirsin.
<laughs> Böyle çevir.
Geliyor.
Aydınlandık. Selam arkadaşlar. Oy. <laughs>
Mesela burada. Bunu da iyice nasıl
Bizim bisikletleri modifiye etme <laughs> şey.
Bunda kaça takmışım? bir, iki, üç, dört. Niye bence? Bir bin bakayım. Kullanırken şey oluyor mu? Göre, göre gelsin.
Bu seninki ama olsun. <laughs>
Dene bakayım.
Kaldırsana.
Dur.
E, çok yukarıda ama işte bu. Mesela sen görebilecek misin burada?
Koltuk mu?
Görürsün herhalde ya.
Nasıl gözükmüyor mu arka taraf?
Baksana çok yukarıdayım. Ama gö- yani çok yere bakmam lazım.
<laughs> Koltuğu indiririz biraz olmadı ya. Bu diğerlerini de takalım. Sonra son halinde geliyoruz arkadaşlar. Bisikletlerimiz hazır.
Hazır.
Şimdi siz de hazırsanız gösteriyorum. Evet. Bu ışığımız. Bas bakayım.
İkinci de az, üçüncü de selektör.
Ve sonuncu da kapanıyor. Bunlar aynı. Benim aynalarım. Gel sen de gel. <laughs> Bu koltuğumuz. Koltuk bayağı iyi oldu ya. Buradan hava almalı.
Yumuşacık.
Yumuşacık. Bu da arka ışığımız.
Kırmızı şeyler de var.
Bunu göstermeye gerek var mı ya? Dur basayım üç saniye. üç saniye basınca yanıyor. Sonra bir daha basınca böyle. Hangi birinde sabit? Ha, bunda sabit. Sonra yine üç saniye basınca kapanıyor. Aynısı.
Aynısı.
Ama sevgilimle buraya yaptık. Işığı.
Bir de kilitlerimiz var zaten.
İplerimiz burada. Ha, sevgilimin aynaları.
Böyle.
Gel aynada. Poz.
Allah.
<laughs> Ay göstermedim. Şimdi tekrar. Arkadaşlar biraz bisiklet turu yapacağız. Turlarken ben yine çekerim. Hadi görüşürüz.
Sonra bye bye.
Evet, turlamaya devam. Orada da sevgilim.
Bak.
Ay önüne bak. Önüne bak.
Ben görüyorum ya bir şey olmaz. <laughs> Bekle, yanına geleceğim. Geliyorum geliyorum. Geldim.
Heyecanlandım.
Bir şey olmaz ya. Ay, teşekkür. Bisiklet turumuzun sonuna geldik.
Evet, yorulduk birazcık.
Şimdi Sude'mi eve bıraktım.
<laughs>
Hemen geri döneceğim. Şimdi ayrılık zamanı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın.
Her şey, her şey paylaşın videoyu.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.